Hop, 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 hop.
<laughs> Aa bak Whoops, bir soytarı balığı.
Soytarı mı? Nerede?
Hayır hayır, soytarı değil. Aa neyse, çok geç kaldın.
Ha. Bence soytarı balığı diye bir şey yoktur.
Elbette ki var. Sana göstereyim. Çok küçük olurlar. Turuncu ve beyaz çizgili oldukları için öyle denmiş.
O zaman kaplan balığı da denebilirdi.
Ama o zaman tehlikeli olduğu düşünülürdü.
İşte bir soytarı. Buna mı benziyor? <laughs>
Ah, aa bak şurada var. Anemonların içinde yaşıyorlar. Onların sığınağıdır.
Anemonlar onların sığınağı, su bahçesinin tam kalbi.
Pek değil. Adından tahmin ettiğin gibi değil. Deniz anemonu çiçek değildir. Bir tür hayvandır. Polip de denir. Evet biliyorum. Şimdi bana deniz anemonunun zehirli olduğunu söyleyeceksin. Öyle değil mi Whoops?
Ne? Hayır, ben hiçbir şey söylemedim.
Evet, çok haklısın. Anemon zehirlidir. Peki ya soytarı balığının zehre karşı bağışıklığının olduğunu biliyor musun? Bu yüzden o zehir onu öldürmez. Anemonun kollarına sürtünür ve hemen koruyucu bir tabaka onu kaplar. Böylece zehir onu etkilemez. Allah onları birlikte yaşayacak şekilde yaratmış.
Peki, neyse. Soytarı balığı böyle numaralar yapabilir mi ha? Böyle. Hop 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 hop. Hı, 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 hop, ha, ha. Hop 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 hop.
Ha? Ha?
Ay, oh, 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 oh. Neden böyle yapıyorsun?
Şunu bilmeni istiyorum ki Whoops, bu sadece soytarı balığı için geçerli. Anemona dokunan diğer bütün balıklar zehirlenerek ölür. Soytarı balığı ayrıca anemonun parazitlerini de temizler. Temizlikçi balık yani.
Pekala, anladım. Ev işlerini o yapıyor yani. Ne kadar iyi.
Ve ayrıca diğer balıkları anemonun kollarına çekmeye de yardımcı olur.
Yani aynı zamanda yem rolü oynuyor.
Kesinlikle. Anemon soytarı balığına yaşayacak bir yer sunuyor. Yırtıcı balıklardan koruyor. Karşılığında da soytarı balığı anemonu temizliyor ve onun beslenmesine yardımcı oluyor. Hayvanlar aleminde cereyan eden yardımlaşmaya çok güzel bir örnek değil mi? Bu arada bütün soytarı balıklarının erkek doğduğunu biliyor muydun?
Hı?
Sadece en güçlü soytarı balığı dişiye dönüşüyor.
Aa. <laughs> Dalga geçiyorsun. İşte bu çok tuhaf.
Çok güçlü aile bağlarına sahip olacak şekilde yaratılmışlardır. Dişiyle erkek karşılaşır ve bir daha ayrılmazlar.
Binlerce küçük soytarı balıkları olur. Daha sonra da yavrular ailelerinden uzaklaşmaz. Ancak yetişkin olduklarında komşu anemonda yaşarlar. Soytarı balıkları elim kadar veya biraz daha büyüktür. O yüzden çok uzağa gidemezler. Görüşmek üzere dünyalılar.
Peki Adi, soytarı balığı nedir?
Turuncu ve beyaz çizgili bir balıktır. Deniz anemonuyla birlikte güven içinde yaşar.